Oğuz Aksever, senin de dediğin gibi Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile birlikte TOKİ'nin başlattığı Cumhuriyet tarihinin en büyük toplu konut projesine ilişkin tanıtımlar devam ediyor. Biz şu anda kameraman Serdar Öğüt'le birlikte Taksim'deyiz ve burada yine bakanlığa ait bir tır var ve burada vatandaşlara gün boyunca bilgiler veriliyor. Proje nasıl yapılacak bunlar anlatılıyor. Hatta işte görüyorsunuz bir sanal gözlükle birlikte vatandaşlara yapılacak projelerin içleri gösteriliyor. Tabii şu anda yanımızda TOKİ proje uzmanı Hasan Hüseyin Çelik var. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim efendim. Siz de tanıtım tırımıza hoş geldiniz.
En çok sorulan soru şu galiba. Projeler ne zaman başlayacak?
Efendim Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi başlamış bulunmakta. Ve Cumhurbaşkanımız Ankara Sincan Lale Meydanı'nda bilindiği üzere 25 Ekim 2002 tarihinde temelini attık. 17 ilde 5615 konutun temelini attık ve 250 bin konutun projesi şu anda başlamış bulunuyor.
Peki İstanbul'a döndüğümüzde 50 bin konut yapılacak. Peki bu konutlar ne zaman inşa edilmeye başlanacak?
Efendim konutlarımız şu anda inşa edilmeye başlandı. İfade ettiğim gibi Cumhurbaşkanımız 25 Ekim'de temelini attı 17 ilde ve 250 bin konutumuzun temelleri şu anda 17 ilde başladı. Diğer 81 ilde de başlıyoruz. Hepsini bitireceğiz inşallah.
Peki burada vatandaşlara neler anlatılıyor detaylara bakarsak?
Efendim bilgi erişimde zorluk çeken vatandaşlarımız için bir tanıtım tırı planladı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız ve Toplu Konut İdaresi Başkanlığımız. Murat Kurum Bakanımızın talimatlarıyla erişime zorluk çeken, bilgi erişimde zorluk çeken vatandaşlarımız için biz 81 ilde 7 tır tanıtımıyla beraber vatandaşlarımız ayağına giderek onlara nasıl ilk evime başvurulur, nasıl ilk arsama başvurulur, nasıl ilk iş yerime başvurulur gibi vatandaşlarımıza kolaylıklar sağlıyoruz, onlara bilgi veriyoruz.
Peki İstanbul özelinde baktığımız zaman hangi ilçeye ne kadar konut yapılacaktı? Bir daha tekrar sizden bir öğrenebilir miyiz?
Efendim İstanbul genelinde toplam bizim 50 bin konutumuz var ve 50 binde konut arsası yapımı var. İş yeri başvurularımız yok. 50 bin konut hem Avrupa yakasında hem Anadolu yakasında Başakşehir, Arnavutköy, Tuzla ve Silivri bölgelerimizde toplam İstanbul genelinde 50 bin konut yapılacak.
Sanal gözlüğe baktığımız zaman peki sanal gözlükte şu anda tabii kameradan gösteremiyoruz ama neleri görüyorlar?
Şimdi en çok vatandaşlarımızın merak ettiği bizim malumlar olduğu üzere 1 milyon 170 bin konut yaptık bugüne kadar ve bu konutlarımızla ilgili merak ediyorlar. Acaba evlerimiz 250 bin konut evimiz nasıl olacak? Bu evlerimizin yatay mimarisi, mahalle listesi nasıl olacak merak ediyorlar. Biz sanal gerçeklik gözlüğümüzle şu anda gördüğünüz gibi vatandaşlarımız inşallah 250 bin vatandaşımız evlerini aldığı gün nasıl bir ev edineceklerini şu anda burada bu tanıtım tırımızda birebir aynısını görüyorlar.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Oğuz Aksever tanıtım tırındaydık. TOKİ proje uzmanı Çelik'le birlikte burada vatandaşlara neler aktarıldığını anlattık diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.